Müslümanların sayıları gerçekten çok çok fazlalaşıyor. Her yerde Allah Azze ve Celle'nin dininin sesi yükseliyor. Türkiye'de veyahut da dünyanın her tarafında, Avrupa'da, özellikle Avrupa'da, özellikle Fransa'da bu gibi yerlerde İslam'ın sesini yükseldiğini, insanların İslam'a yöneldiğini, gerçek hak dine yöneldiğini görebiliyoruz. Demek ki şuradan şunu anlıyoruz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın müjdeleriyle de şunu anlayabiliyoruz. Gelecek İslam'ındır. Allah Azze ve Celle dünyanın her tarafına Allah'ın adaleti olan, Allah'ın şeriatı olan kendi dinini ikame edecektir. Ama buradaki mesele ne biliyor musunuz abiler? Gelecek İslam'ındır. Biz bunu biliyoruz. Allah Azze ve Celle bu dinini yeryüzüne ikame edecektir. Yani bu dinini, bu nurunu tamamlayacaktır. Mesele neyi biliyor musunuz? Mesele şu. Bu dinde bu binayı Allah Azze ve Celle yapacak. Sen binanın neresindesin? Bir tuğlanı koydun mu? Sen bu binaya neyini harcadın? Neyini verdin? Mesele bu. Yani Allah Azze ve Celle dinini tamamlayacak, tamamlayacak doğrudur. Anlıyoruz, biliyoruz. Ama biz bu dinin neresinde olacağız? Biz bu dine ne kadar yardım edeceğiz? Mesele burasıdır.